Demirkent Spor Kulübü'nden
Miraç.
Miraç'la beraberiz. Miraç, yaptığımız maç hakkında ne düşünüyorsun?
Maçta iyiydik. Karşı takım da iyiydi ama 3-0 böyle nasip oldu.
Olsun olsun, fena değil yine.
Evet.
Peki turnuva hakkında ne düşünüyorsun? Böyle turnuvalar olsa gelmek ister misin?
Çok isterim. Muhammed Emin Soylu.
Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Yani iki takım da iyi oynadık. Arada ataklarımız kaçtı ama yine de iyi oynadık.
Evet, bence de. Peki turnuva hakkında ne düşünüyorsun? Olsa gelmek ister misin tekrar?
Allah herkes ister bence.
Bence de.
İyi, futbol oynamayı seven herkes ister.
<laughs> Bence de. Tamam, peki. Teşekkür ederim. Tebrik ederim tekrardan.
Teşekkürler. Necip Efe.
Necip Efe merhaba.
Merhaba.
Maç hakkında neler düşünüyorsun?
Ya aslında iyi ilerledik ama çok şut kaçırdık, o yüzden yenildik.
Peki turnuva hakkında ne düşünüyorsun?
Turnuva güzel, eğlenceli.
Olsa yine gelirsin, değil mi?
Evet.
Peki, tamam. O zaman teşekkür ederim. Tebrik ederim tekrar.
Teşekkürler.